Nerede? Zümra nerede?
Oradaydı. O koltuktaydı.
Hala izi kalmış burada. Bir yere gitmiş ama yok olmamış.
Aklıma bir fikir geldi. Mustafa'nın kardeşiyle o çok samimi değil miydi?
Direkt emin olmayalım. Gel evde arayalım onları.
İlk önce benim odama bakalım bir. Tam camı da kapatmış oluruz. Sen tuvalete. Tamam. Tut kapıyı.
Kanka bu ne biçim şey? Kapı açılmadı az önce ya.
Oo, burada dışarıda yok. Camı kapatıyoruz. Dışarısı da çok sıcak zaten giderse. Başlangıç. Girer şeyler.
Bu kapı kilitli.
Girilmiyor. Arkadaşlar girilmiyor. Zümra'nın odasına giremiyoruz. Arkadaşlar Mirza tekrar gelecek, Zümra'nın odasına giremiyoruz.
Az önce bir ses duydum sandım ama hiçbir ses duymamışım.
Bana da öyle geldi. Size de öyle geldi mi?
Diye kapı açılma sesi geldi.
Evet, galiba bir malzeme aldı biri.
Bir silah var.
Benim odamda vardı.
Gidiyoruz o zaman. Burası saklı kalsın.
Eğer bize bir şey yaparsa orası. Arkadaşlar gidiyoruz gelin. Dolabımı gösterme lan. Burayı göstereceğim. Arkadaşlar burada benim silahlarım var. Bu var. Benim bir tane sniper'ım vardı. Nerf. O benim oldu. Neyse o yok o zaman eşitsizlik olurdu zaten. Bu var. Aldım ben bunu. Al onu tabancayı. Arkadaşlar silahlarımızı gösteriyoruz. Benimki de bu. Benimki de ateş etmiyor zaten. Bunun...
Yani bunlar korkutma amaçlı.
Hayır yani bunun bu silah bu şeyin mermisi var da gerçek yok yani, gerçek inanmayın. Oyuncak mermisi var. Bunun da pili vardı, böyle ses çıkarıyordu bunun. Ama pili bitti.
Al.
Arkadaşlar silahla kapıya vuracağım.
Arkadaşlar kapı açıldı.
Açıldı.
Burada
Hayır. Oradalar.
arkadaşlar niye girmedik? Çünkü onun
Mustafa'nın kardeşi orada.
Çünkü Mustafa'nın kardeşi orada ve Mustafa'nın sopaları olduğunu biliyorsunuz.
Ama hep almayı unutuyor. Mustafa'nın bir sürü sopası var ama hep almayı unutur. Bunu <coughs> siz de biliyorsunuz. Ben gizli yere giriyorum oradan biliyorum.
Arkadaşlar orada Mustafa'nın şeyi vardı kardeşim. O yüzden girmedik. Onun sopalarını gizliyor ve onu orada oyun oynamaya zorluyor.
Mustafa'nın gözüne sokarız.
Ama daha Mustafa'yı bulamadık ki. Oradaki Mustafa değil mi? O aşağıdaki Mustafa. Arkadaşlar
Bakma bana öyle.
hayır bakmıyor bize.
Al.
Bakın orada.
Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlarıyla konuşuyor. Kameradan daha iyi görürsün. Gel Mirza bak.
Ben bu Mustafa vakasını halledeceğim.
Şaka yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar dışarının güzelliği ne? Ama Mustafa halen daha burada değil.
Mustafa telefonumu çalmış.
Arkadaşlar bu dayıların günahını almayın. Bu dayılar iyi niyetli.
Mustafa telefonumu çalmış.
Arkadaşlar bir de pislikler bırakmış buraya.
İyi ki de her zaman yedek telefonu olur. Mustafa!
Mustafa'nın arabasını gördüm. Mustafa'nın arabasını gördüm.
Mustafa!
Bizim siteye girdi.
Mustafa!
Ses vermiyor.
Kardeşini al oradan.
Ses veriyor. Bomba patladı. Arkadaşlar
Seni keserler ha. Keserim seni. Mustafa'nın kardeşi.
Arkadaşlar buraya geliyormuş.
Mustafa'nın ne? Dur. Bir dakika bekle. Alo. Ha.
Arkadaşlar.
Yer tespit uygulaması. Tamam Mahmut, teşekkürler.
Ne oldu? Ne oldu?
Tek. Kırdım telefonu. Yer tespit uygulaması varmış. Telefona virüs enjekte etmiş.
Arkadaşlar galiba buraya geliyor çünkü bizim siteye girdi ve bizim bloğa da girdi. Arkadaşlar hazırlıklı olmamız lazım.
Ver lan.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar kapı sesi geldi. Arkadaşlar kapı sesi geldi. Gerçekten geldi kapı sesi. Biz gidecektik. Kapıdan Mustafa'ya bakacaktık.
Ben Mustafa'yı engellemez. Mustafa belki bugün ilk defa ya hayatta ilk sopayı unutmuş olabilir.
Arkadaşlar sizi buraya koyuyorum.
Mustafa orada. Sessiz ol.
Arkadaşlar Allah'tan burası kilitli ve silahlarımız var. Ama bu cam kurşun geçirmez. Onu ne yapacağız? Arkadaşlar. Çıksak mı? Ay ben...
Mustafa'nın kardeşi Zümra'yı galiba kendinden yapmaya çalışıyor.
Evet ben de öyle düşünüyorum. Bir restorana mı gitsek? Ben acıktım.
Ben de acıktım lan, gel restoranta gidelim.
Mustafa gitmiştir zaten, bizi bulamamıştır. Onun aklı buraya gelmeye kesmez. Neler olacağını göreceğiz.
Sen Mustafa'yı tanımazsın oğlum. Mustafa'nın her şeyi aklı keser. Şu an bizi burada bilerek bizi burada buraya gelmediğine o kadar eminim ki. Silahları şuraya sakla.
Arkadaşlar silahları şuraya yapacağız. Şu kutunun içine mi atsak?
Buraya koy, Mustafa burada bulamaz.
Şu kutunun...
Mustafa hiç eğilmez. Mustafa eğilmeyi sevmez. Gel.
Neyse teslim ediyorum kamerayı.
Kapıyı açtım.
Arkadaşlar taksiyle oradayız. Taksiyle oraya gidince görüşürüz. Arkadaşlar geldik ama orada Mustafa'yı gördüm. Sence de o Mustafa değil mi? Sessizce gidelim. Arkadaşlar 5. bölümde görüşürüz.